Vallahi gıpta etmesin Firuze ablam. Ya biz bazen çok fena kavga ediyoruz. Olan annemle babam oluyor.
Doğru. Ay ne güzel bir sabah, ne huzurlu, ne mutlu bir aile bu böyle.
Evet, evet. Çok huzurlu, çok mutlu bir sabah ve mutlu bir aileyiz biz, değil mi? Yalnız hani e, Çilek arada böyle didişiyoruz, kavga ediyoruz falan diyor ama ben mutlu bir aile olduğumuza inanıyorum ya. E, baksana iki tane ergenlik çağında kızımız var. E, sonra asla kuşak çatışması yaşamıyoruz, değil mi oğlum?
Maşallah. Anneciğim bak bunların hepsini senin için hazırladık.
Şahanesiniz.
Portakal suyu benden.
Omlet benden.
Ekmekler benden.
Çaylar da benden. Ama çocuklar tam söylemiyorlar yani. Aslında onlar yaptılar. Mesela bak salamı, salatalığı, domatesi, hıyarı kim şey yaptı?
<laughs> Tamam canım, tamam tamam. Süpersiniz.
Aa, bir de biliyor musun anne? Bunların hepsini tam on beş dakikada hazırladık.
Saat sekizde başladık.
Ve saat sekiz on beş. Her şey hazır.
Hadi buyurun sofraya.
Hadi bakalım.
Buyurun. Ali'cim şöyle rahat yere geç.
Ben e, çayı getireyim.
Çayı, çayı sana zahmet. Hadi.
Ben omlete yakın oturacağım.
<laughs> O zaman böyle gel.
Evet.
Ha, bir de olur olmaz sihirler yapıyorum diye bana kızar. Ayol bir kafeyi bile temizlemekten aciz. Periliçe bunu nasıl sıfırlamadı anlamıyorum.
Çünkü anneciğim yaptığım sihrin hiç kimseye bir zararı yok. Ayrıca sihirle de olsa sihirsiz de olsa bu kafe temizlenecek. Hem bu Zeyno'nun işi. Kızcağız bütün gün ayakta durup çalışıp yoruluyor. Ne var yani ona yardım olsun diye yaptım işte, temizledim kafeyi.
Ayol sen beni nereden, nasıl duydun?
Şöyle anneciğim, sen nasıl ki her sabah yataktan kalktığın gibi sihirli aynanın karşısına geçip beni ve ailemi izliyorsan, ben de bugün aynı öyle yaptım.
Oh faka bastın, ne haber? Sanki dünyada tek akıllı sensin. Bak boynuz nasıl da kulağa geçiyor. Ha.
Sus şimdi dilini koparmayayım senin.
Oh olsun sana.
Daha evden çıkmamışsındır diye şöyle bir bakayım dedim. Ama arkamdan ne kızılca kıyametler kopuyor haberin olsun.
Nasıl yani? Ben evden çıkarken her şey normaldi.
Sen öyle san canım. <laughs> Oğlun yuvadan uçmaya çalışıyor. Söyledim sana, haberin olsun, dikkat et. Hadi ben kendimi sihirliyorum hayatım. Ne yaparsan yap, beni duyamayacaksın ve izleyemeyeceksin. Boynuz kulağı işte buraya kadar yakalar ama geçemez.
Seni duyup görmemi engellesem bile senin beni duyup göreceğine eminim anne. Önce ben bir ailemle ilgileneyim, bu konuyu sonra seninle konuşacağız.
Ah, çok da umurumdaydı. Ah.
Ha sen tabii şimdi laptop için internette bağlatırsın değil mi? Acaba hangi laptop için? Ha?
Baba sen onu bana vermiştin.
Bak.
Ya abi.
Abi.
Bırak diyorum.
Baba.
Bırak. Benim bu.
Baba, ister inan ister inanma. Ben gayet bu evden ayrılıyorum.
Blöf, blöf bu blöf. <laughs> Hadi bakalım.
Abi ciddi misin sen? Ne yapıyorsun ya?
Tabii ki ciddiyim. Ayrıca bunun tek sebebini de söyleyeyim ben sana baba. Dün gece ve her gece benim saat limitimin akşam on iki olması. O yüzden ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak. Çilek çekil.
Ya bir dur. Ya abi acele etme, sakinleş biraz.
Ceren karışma, karışma. Ceren.
Abi lütfen. Allah Allah.
Çekil bakayım.
Ay ya Rabbim koş.
Gel buraya gel. Kaçma kaçma.
Ay Çilek ya.
Sen daha odanın düzenini kuramıyorsun da hayatını nasıl düzenleyeceksin ha? Nasıl düzenleyeceksin? Bir dakika. Hem söyle bakayım. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Orası seni ilgilendirmez baba. Artık yirmi yaşındayım bak bir daha söylüyorum yirmi.
Yahu sen başka cümle bilmez misin? yirmi yaşındayım, yirmi yaşındayım. Temcit pilavı gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Yani yirmi yaşında olduğunda özgürlük senin mi oldu? Dışarısının sana zararı dokunmayacak mı? Ya her şeyi istediğini, her şeyi dışarıda mı yapacaksın? Böyle mi sanıyorsun?
Evet baba, aynen öyle sanıyorum.
Of! Zaman geri aksın!
Ben bir babayım ya. Ben iskele babası mıyım yani?
Geldin mi Betüş'cüğüm? Seni bekliyordum.
Ay Perihan teyze çok zor durumdayım.
Gördüm Betüş'cüğüm, her şeyi gördüm. Hatta Sadık'la Cem niye bu hale geldi diye merak edip dün gece olup biteni de seyrettim.
Ay bu duruma sihirle müdahale etmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama artık yapacak bir şeyim kalmadı.
Ah, her şeyin farkındayım Betüş'cüğüm. Baba oğul arasında denge kurabilmek için ne kadar çaba sarf ettiğini, ne kadar yorulduğunun farkındayım kızım.
Perihan teyze, ya sihir yapıp çocukların babalarıyla aralarının düzelmesini sağlayacağım ya da ya da Cem'in evden çekip gitmesine sessiz kalacağım. Yani aslında bu sihri yapamamamın sebebi onların birbirlerinden öğrenecek çok şeylerin olması değil mi?
Evet Betüş'cüğüm, Cem e, bu yaşında yaşadıklarıyla, özgür iradesiyle şekil bulacak. Sadık da öyle. Buna ne sen ne ben hiçbirimiz müdahale edemeyiz yavrum.
Ay ben ne yapacağım peki şimdi ya? Bir şey unuttum deyip eve geri de dönemem. Çıkalı çok oldu.
Akışa bırak hayatım, akışa bırak. Zamanla göreceksin, her şey hali yola girecek. Biliyorum çok zor olacak ama inan bana. Cem'le Sadık'ın durumunu yaşayan o kadar çok baba oğul var ki. Betüş, Sadık bir yere telefon açıyor. Sakın seni arıyor olmasın.
Ay sanırım, sanırım beni arıyor. Hadi ben gidiyorum Perihan teyze, hoşça kal. Efendim?
Ha, Betüş benim.
Ee, ne, ne oldu Sadıkçığım? Bir şey mi var canım?
Ya bir şey mi oldu, bir şey mi oldu? O, oğlun kapıyı çekip çıktı gitti.
Aa, neden? Ne oldu?
E burama kadar geldi ya. Ya eve yok eve çıkmak istiyorum. Yok ya ayrı ev tutacağım. Yok yalnız yaşamak istiyorum. Ya bir de utanmasak Paşazade'ye ev tutacağız. Yapma oğlum, etme oğlum dedim.
Evet anne, delirtti babamı.
Ya terbiyesiz ya. Bir de hala iş bulacağım, ev bulacağım, dönmeyeceğim diyor.
Hayır, yemek yapmayı bilmez, ütü yapmayı bilmez, temizlik yapmayı bilmez. Nasıl yaşayacak tek başına bekar evde?
Bir dakika, bir dakika sakin olur musunuz lütfen? Nereye gideceğimi biliyor musunuz?
Vallahi sen telefonla ara sor tamam, ben burnumu falan düşüremem artık Betüş. Oğlum dedim yapma etme, gel evinde otur. İstediğin arkadaşın gelip çıksın kalsın dedim. Ya ben alttan aldıkça tepeme çıktı ya.
Anne, bence kesin bir arkadaşına gitmiştir.
Anne, sakın sen arama. Bakalım ne kadar kendi başına yaşayabilecek.
Tamam, siz şimdi sakin olun, tamam mı? Ben ben Cem'i arayacağım, konuşacağım onunla.
Yalnız bak bu konuyu kapatmadıkça benimle asla konuşmasın tamam mı? Yok eve çıkacakmış, yok bilmem neymiş, yok part time iş tutacakmışmış da bilmem neymiş yani. E tabii iki sene uzatacak okulunu. Ha tabii yani ayrı eve çıkmak istemesinin nedeni yalnız kalmak için değil tabii. Kız arkadaşlarıyla beraber olmak için. Sanki ben anlamıyorum bunu.
Ya Sadıkçığım lütfen bir sakin olur musunuz? Ben konuşacağım, size de haber vereceğim, tamam mı canım?
Hadi görüşürüz. Tamam, haberleşiriz. Hoşça kal. Aa, geldim geldim canım.
Kilitleyip gitmiştim. Ay günaydın.
Ay, günaydın canım.
Ay, ne, ne oldu hayatım? Niye suratın böyle senin? Ha? Ay İspanya'da gemilerini mi kaçırdı korsanlar yoksa?
Yok yok bir şey canım.
<laughs>
Biraz tatsız, sonra anlatırım.
Ay ne oldu? Anlatsana gözünü seveyim ha?
Sonra konuşuruz hayatım. Ben bir... Ah.
Ah, gülüm merhabalar.
Aa, Avni Bey merhaba.
Ee, şey, cumartesi sabahları boş oluyor ya kafe. Hani ben de beraber kahvaltı ederiz diye gel demiştim Avni'ye. Geldi.
İyi etmişsiniz. Ben bir oğlumla konuşacağım bahçede dışarıda.
Ha.
Size buyurun, afiyet olsun. Siz yapın kahvaltınızı hadi.
Tamam da ay Bet Betüş'cüğüm ama niye, ne olduğunu niye söylemiyorsun merak ettim. Ayrıca sen yabancı mısın? Gel beraber kahvaltı edelim, konuşuruz.
Hayatım ben çıkmadan ettim kahvaltımı. Hadi size afiyet olsun. Ben bir konuşayım, geliyorum.
E tamam.
Ay nerede bu çocuk? Alp'e eşyalarını bıraktı, emlakçılarla görüştü, kendine iş aradı. Şimdi nereye gidiyor? Ah, buraya geliyor. Cem,
Ya, babamla çok feci kapıştık.
haberim var hayatım.
Betüş, ben geceleri burada çalışırsam bana haftada iki yüz elli lira verebilir misin?
Kendi evinde yaşaman için mi?
Betüş, artık ben yirmi yaşında olduğum gibi bir de erkeğim. Babamın bana bu kadar sınırlar çizmesi gururuma dokunuyor, sinirimi bozuyor.
Cem, gel biraz konuşalım oğlum. Ha, hadi otur. Canım benim. Baban seni korumaya çalışıyor. İyiliğini düşünüyor. Yani gece o geç saatlerde dışarıda başına bir şey gelmesinden korkuyor.
İyi de ben kendimi korumaktan aciz miyim?
Hayatım bizim sana güvenimiz sonsuz. Sorun sende değil ki. Dışarıdaki hayatta. Cem bak okuyoruz oğlum gazetelerde. Senin yaşında değil, kırk elli yaşında insanların başlarına neler geliyor.
O zaman siz de dışarı çıkmayın.
Hayat tecrübeyle kazanılan bir şey.
E o zaman bırakın ben de tecrübe kazanayım.
Evet ama tecrübe de yıllarla edinilen bir şey. Bizim zaaflarımızla, duygularımızla başa çıkmamız senden çok daha kolay. Yani birilerinin seni kandırmasındansa bizleri kandırması çok daha zor, öyle değil mi?
Beni alkole alıştırırlar, uyuşturucu kullanırım. Ya bu mu korkunuz? Dünyada en nefret ettiğim iki şey alkol ve uyuşturucu. Asla kanmam ya kandırılmam.
Oğlum, asla asla deme. O kötü alışkanlıkları edinen insanların hepsi başında asla diyorlardı. Asla yapmayız diyorlardı. Ama yani değişik duygular yaşıyorsun Cem. Nasıl anlatılır bilmiyorum ki. Yani baban değilim oğlum. Nasıl açıklayacağımı bilemiyorum ama yani senin yaşında çocukların başka zaafları da oluyor. Mesela Ece ile kavga ediyorsun. Sonra çıkıp gidip Tuğçe ile barışıyorsun. Ne bileyim ben, onu kıskandırmak için başka kızlarla çıkıyorsun. Üzülüyorsun. Değişik ortamlara girip çıkıyorsun. Ağlıyorsun. İşte, işte tam o sırada yani sen çok zayıfken o kötü şeylerin hepsi bir paket halinde sana sunulduğunda hayır diyemeyebilirsin Cem.
Betüş, ya ben aptal değilim. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Yani neyse konumuza dönelim. Bana burada iş verecek misin?
Bu mu yani? Bu kadar kesin mi?
Evet Betüş, bu kadar kesin.
Peki o zaman bir şartım var.
Betüş bari sen şart koşma bana.
Bak canım, kendi evine çıkmak için para biriktireceksin ve o parayı biriktirene kadar da bizimle kalacaksın. Anlaştık mı?
Tamam ama haftada iki yüz elli.
Oğlum olduğun ve bizimle kalmanı istediğim için.
Ama o zaman ben çalışmaya başlamıyorum. Çünkü eninde sonunda gideceğim.
Gitmek istiyorsan gideceksin. Seni tutamam. Zaten sana başka hiçbir yerde bu parayı vermezler. Oğlum, haftada yüz lirayla ailesini geçindiren insanlar var bu ülkede.
Evet, ya orası doğru.
Eşyaların nerede senin?
Alp'e bıraktım.
Tamam, şimdi gidip hemen alıyorsun.
Bugün orada kalsam?
Olmaz. Bugün saat altıda işe başlıyorsun. Bak canım, gündüzleri okula gideceğin için geceleri kafede çalışacaksın. Sonra iş bitince de tıpış tıpış eve geleceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık, eve geleceğim ama şunu söyleyeyim. Babamla yüz göz olmam.
Sen orasını bana bırak.
Çok teşekkürler Betüş.
E, canım, ay lütfen bir şeyler söyle. Hemen evlenelim diye tutturdu. Vallahi bileklerimi keseceğim ha.
Ya Betüş Hanım ne olur bana yardımcı olun. Bak hemen evlenmek istiyorum gerçekten. Eylül çok uzun bir süre. Hemen evlenelim, yardımcı olun. Şimdi Haziran'da yapalım bu işi.
Yani ben ne diyeyim? Belki de biraz daha birbirinizi tanımanız için zamana ihtiyacınız vardır Avni Bey.
Yani.
Allah Allah. Bu Betüş Hanım hala Suzan'la mı görüşüyor? Ondan mı nikah pek sıcak bakmıyor acaba?
Suzan sizi istemiyor ki artık. Zeyno sizinle mutlu olacaksa ben tabii ki evlenmenizi isterim. Ama siz periler de periler diyen bir adamsınız. Acaba hala diyor musunuz? Dememelisiniz aslında. Bu sabah bütün sihirler sıfırlandı. Bir daha bizi sihir yaparken yakalayana kadar gördüğünüz bütün peri hikayelerini unutmuş olmanız gerek.
Ay, ay ne oluyor Allah aşkına, sus pus kaldınız öyle. Kız da o da herhalde böyle sessizlik olunca öyle derlermiş. <laughs> Avnicim ama bak bana söz ver. Evlenince o salonun ortasındaki teleskobu kaldıracağız. Ay öyle ben istemem evin ortasında gelen gidene ayıp.
Tabii canım kaldırırız, hiç merak etme. Zaten o teleskop salonda niye duruyor ben hatırlamadım. Efecan mı istemişti, onun için mi getirmiştim? Yani yıldızlara bakmak istiyorsak çıkar dışarıda bakarız değil mi? Aa.
Ha, işte bu kadar. Tabii. Bana bak, o teleskobu başka işler için kullanmıyordun değil mi Ron? Mont?
Yok, yok be, vallahi gazete okurken bazen bakıyordum.
Aa!
Yakın göremiyorum da öyle.
Ay sen bu yumurtayı yedin mi? Ben bunu pişirmemiştim canım.
Hayatım işte bu menü biliyorsun zaten fiyatları falan yazıyor. Müşteriye ilk götürülecek şey.
Tamam.
Ha, onu söyledin değil mi? Bak canım, bu da sipariş defteri. Ha, müş- müşteri bir şey istediği zaman geliyorsun buraya yazıyorsun, tık diye işaretliyorsun. Mesela iki tane patates dedi, çarpı işareti yapıyorsun. Yani ne söylerlerse buraya geçiriyorsun, tamam?
Tamam canım, anladım o kadarını.
Biliyorsun bu da hesap kutusu, içine hesabı koyuyorsun. Müşteri isteyince götürüyorsun ama başında sakın bekleme öyle, tamam mı? Sonra gidip alıyorsun.
Tamam tamam, kolaymış.
Kolaymış değil mi? Ha, çok kolay. İki üç günü uykusuz böyle yorgun geçir de ne kadar kolay olduğunu öğren canım.
Öyle mi Zeynocuğum, yoruluyor musun çok?
<laughs> Ama şaka yapıyorum. <laughs>
Bak bir de böyle memnuniyetsiz müşteri tipi vardır, tamam mı? Spagetti yağlı olmuş, krep az pişmiş, bu çay demleme değil falan derler.
Evet, direkt alıyorsun onlara. Kafa göz yarılıyor yani. <laughs> Şaka şaka.
Tabii ki alttan alıyorsun, gayet mantıklı ve böyle açıklayıcı konuşuyorsun. Çünkü müşteri her zaman haklıdır, tamam.
Haklıdır. Tamam, ona da tamam.
Anlaştık mı? O zaman ben çıkabilir miyim?
Anlaştık.
Tamam, çıkabilirsin. Hadi sen merak etme.
Tamam. Betüş, bak bir daha söylüyorum. Babama karşı burnumdan kıl aldırmıyorum.
Ya anlaştık. Ayrıca teklifimi kabul ettiğin için sana çok teşekkür ederim.
Ya sen de bana iş verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Gel, gel buraya gel. Canım benim. Hadi bakalım. Zeyno, bu sefer hem kafe hem de Cem sana emanet.
Ay tamam dedim ya, merak etme. Ben hallederim her şeyi.
Hadi gittim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Güle güle, güle güle canım.
İyiyim. Ya sen nasılsın?
Betüş teyze.
Aa, e, <laughs> Ececiğim. Ay nasılsın canım? Ne kadar güzel gözüküyorsun böyle.
Çok teşekkürler. İyi misiniz?
Nasıl olayım işte? Durumları biliyorsun Ece.
Biliyorum, Cem anlattı.
Ya ne olur sen de bize yardımcı ol. Çünkü Cem şu sıralar Sadık amcandan benden daha çok senin lafını dinleyecektir. Yani içinde bulunduğu duygular gereği ayrı bir eve çıkmak istiyor. Bunu çok iyi anlıyorum. Başka şehirde üniversitelerde okuyan arkadaşları bunu böyle yapıyorlar. Onu da biliyorum. Ama ay ne bileyim ben, eğer kendini öyle daha huzurlu hissedecekse ben Sadık'ı ikna etmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Ama ne olur senden rica ediyorum, Cem'le konuş. Babasıyla ilişkilerini biraz daha düzenlesin. Ona çok kırıcı davranıyor.
Doğru tabii, merak etmeyin siz. Ben konuşacağım onunla.
Ay canım benim. Sen gelsene gene bize. Biz çok sevdik seni.
Gelirim tabii, ben de sizi çok sevdim.
Tamam. Hadi bol şans, git konuş bakalım bizimkiyle.
Tamam, hoşça kalın.
Güle güle canım.